Şimdi bir dakika, yürüyerek de geçemez miyiz?
Yani her türlü, ister motorlu ister yürüyerek.
Binamız.
Hı hı.
Yani bu şekilde siz daha müsait yerde basın açıklaması yaparsanız.
Mesela neresini önerirsiniz?
Ya mesela on beş Temmuz Meydanı bizim basın açıklaması yapabileceğimiz bir yer. Yani bu şekilde olursa hem şey.
Konu sizle ilgili. Hemen şurada yapalım. Bundan sonra geçelim. Tamam. Erzin'de Opet istasyonunda durdurulmuş durumdayız. Arkamızda jandarma barikatını ve araçları görüyorsunuz. E, tabii ki gelecek. Yani bunu vali değil, İçişleri Bakanı değil, Cumhurbaşkanı engelleyemez ya. Bu bir hak yani. Bunu nasıl engellersiniz? Gitmeyin diyorsunuz, bu bir suç. Bakın biz suç istemiyoruz. Vali suç işliyor. O ayrı. Ama buraya gelen arkadaşlar gelirler. Buraya arabalarını park etmiyorlar, tamam. Oraya siz kanunu uygularsınız. Ya ben yıllarca polis akademisinde öğretim üyeliği yaptım. Biliyorum bu işi. Harp okulunda da öğretim üyeliği yaptım. O işi de biliyorum. Onun için size saygımız sonsuz.
Kardeş, kardeşimi görmek için geldim. Kardeşimi görmek için almadınız. Bak kardeşim içeride. Ben kardeşimi göremedim. Ben kardeşimi görmek için geldim.
Tamam, tamam. Zafer Partisi bugün Sakarya'da kongresini, ilk kongresini yapmaya hazırlanıyordu. Güzel de bir hazırlık gerçekleştirmiştik. Adapazarı Belediyesi tahsis ettiği kongremizi yapacağımız salonu son anda iptal etti. Buradan Adapazarı Belediye Başkanı'na sitemlerimizi, üzüntülerimizi ifade etmek istiyoruz. Bu siyasi parti bütün Türkiye'de olduğu gibi Sakarya'da da çok seçkin kadrolar tarafından temsil edilmektedir. Bize bahanelerle hava sistemi bozuldu, su sistemi bozuldu şeklinde kongremizden bir gün önce salon iptal ederseniz bunun siyasi bir taciz olduğunu biz anlarız. Ve bunun demokratik bir yaklaşım olmadığını da anlarız ve Sayın Başkan'a kamu görevi yaptığını hatırlatırız. Siz bütün Adapazarlıların mı yoksa sadece size oy verenlerin mi belediye başkanısınız? Bir ona karar verin. Esas siz hukuka uymanız gerektiğini ve herkese eşit davranmanız gerektiğini aklınızdan hiç çıkartmayın. Ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün önüne geldik. Bizi arkadaşlar karşı tarafta bekliyorlar. Polis burada yolu kapatmış hükümetin talimatıyla. Biz de buradan karşı tarafa geçeceğiz. İsteğimiz bu. Şimdi buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Buradan Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Zafer Partisi'nin basın toplantısını durdurmak için yollarda aldığınız tedbirleri Türkiye'nin sınırlarında alsaydınız on milyon insan Türkiye'de bugün olmazdı. Biz de bu basın toplantısını yapmazdık. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.